Ve balık bebekleri.
Balıklar. Balıklar çok çok hassas, çok tatlı, çok duygusal, çok narin bebekler. Bir kere gerçekten çok hassastırlar. Çok vicdanlıdır. Yani böyle <laughs> bazen hani ağzındaki emziği çıkartıp öbürküne verir ağlamasın diye. Öyle, o kadar hani başkalarına kendinden ödün veren bir yapısı olur. Gerçekten duygusal olarak çok hassas bir yapısı olduğu için onların duygu durumları tabii ki her şeyden önemli. Çok çabuk etkilendikleri için.
Kesinlikle.
Ama çok vicdanlıdırlar. Hep böyle başkalarına iyilik yapmak. Mesela bir kardeş olduğu zaman bir balık bebeği çocuğuna bırak, her türlü o kardeşin annesiymiş gibi, ablasıymıştan daha fazla sahiplenebilir. Sevgiyle yaklaşmak çok önemli. Mesela müzik ve balıklar kesinlikle, bakın bunu çok bir yere yazın. Müzik, özellikle de enstrüman çalmaları en iyisidir. Bu anlamda
O duygusallığı bir enstrümana mı aktarmalılar hocam?
aynen ve çok da yetenekli olurlar. Yani enstrüman çalmak anlamında son derece başarılı olurlar ve onlar için müzik, masal, şimdi ninni, hani böyle daha o melodik ve yumuşak şeyler, anlatabiliyor muyum? Çocukluk esnasında ama büyüyünce mutlaka enstrüman, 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 müzik, müzik, müzik. Ama onların hassasiyetini dediğim gibi yadırgamamamız gerekiyor. Kırılgandırlar. Yani normalde bir şey söylersin ama o ondan alınabilir, üzülebilir, o bir şeye böyle takılabilir. İşte annem böyle dedi ya da Mine böyle dedi ya da Tuğçe böyle dedi deyip onu içselleştirebilir. Çok çabuk kırılan, hani böyle narin bir şey gibi düşünün, fanusun içerisinde gibi düşünün.
Evet.
Onun o yüzden aynen öyle.
İncecik cam bir vazo gibi düşünelim hocam aslında.
Duygularını o yüzden hissiyatlarını söyledikleri zaman onu yani küçümsemek doğru bir şey değil de önemsememezlik yapmayın.
Hı,
Hani kırıldım ben buna ya da üzüldüm ben buna diyorsa gerçekten üzülmüştür ve kırılmıştır da söylüyordur. Yani ilgi çekmek için değil. Öyle bir şey olmaz.
değil.
İlgi çekenler aslanlar olur zaten, onlar olsun. Ama gerçekten hassas, naif çocuklardır ve sanatla ve özellikle bebekken böyle ninniler, melodiler, masallar, böyle yumuşak ritimler, enstrüman sesleri onları hep sakinleştirip iyi gelecektir ve büyüyünce de ilk enstrümanla tanışmaları lazım. Spordan önce müzik.
Tamam. Müzik daha önemli diyorsunuz. Yani sporu koçlara demiştik değil mi hocam?
Evet. Evet. Onlar kesinlikle o enerjiyi atsın, yoksa evi devirirler. <laughs> Dışarıda sahayı devirsinler.
<laughs> Hocam bitmiyor o enerji ya. <laughs> Söyleyeyim ben şimdiden size.
<laughs> Eve de yeter tabii canım. Eve pili bitip gelmez. Ama olsun, en azından %60'ını dışarıda harcamış oluruz.
Evet. O zaman bitirdik mi hocam bütün bebekleri? Vallahi bitirdik.
Evet. Bebekleri bitirdik.
Ağzınıza sağlık.